Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar O S M'de size güzel bir taktik vereceğim arkadaşlar. Ee, bu taktik gerçekten çok iyi bir taktik arkadaşlar. Güçlü takım taktiği arkadaşlar bu. Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar önceki dizilişimiz dört üç üç A olacak. Hemen şöyle gelelim. Şunları kaldıralım. Kalemiz, kalecimizi koyuyoruz. Sağ beke, sağ bek oyuncumuzu koyduk mu arkadaşlar? Sol bek. Direkt stoperleri koyalım böyle. dört üç üçte böyle bir diziliş oynuyoruz arkadaşlar. dört üç üç dizilişinde e, hemen ofansif orta sahamızı koyalım böyle. Sağ kanat, sol kanat ve santraforumuzu koyduktan sonra hemen e, taktiklerimize gelelim. Arkadaşlar bu taktik kanatları kullan taktiği. Stilimiz kanatları kullan olacak. Sadece hücum, pozisyonu koru, geride kal yapıyoruz arkadaşlar ve alan markajı hayır. Pardon, alan markajı olacak. Offside tuzağı hayır olacak. Hakem işte pardon mücadele hakeme göre arkadaşlar. Şimdi burada baskımız dört üç üç oynadığımız için rakibe yakın oyna altmış beş yetmiş iki arası ya da yani yetmiş iki arası iyi olur. altmış beş yetmiş iki arası yapın arkadaşlar bunu. Şöyle yapalım. Stilimiz arkadaşlar ofansif olacak. Ofansif. Tempo ise yüksek hızla paslaşma. Bu da arkadaşlar e, böyle altmış altmış yetmiş civarı iyidir. Ofansif ise arkadaşlar stilimiz ise arkadaşlar ofans altmış beş yetmiş iki arası yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yetmiş bir yapalım tekrar. Hakem turuncu olduğu için ben biraz normal oynayacağım arkadaşlar. Görevleri zaten biliyorsunuz. Videomda göstermiştim. Yaşlı oyuncu kaptanımız, penaltılarımız forvetin en yüksek olan oyuncusu. Serbest vuruş orta sahanın en yüksek oyuncusu. Kornerler ise defansımızın hücum gücü en yüksek olan oyuncuya veriyoruz arkadaşlar. Yani dört üç üç taktiğinde böyle bir dört üç üç taktiği gerçekten güzel bir taktik arkadaşlar. Ben bu taktikte bayağı bir <laughs> galibiyet almıştım var arkadaşlar. Gerçekten gayet iyi bir taktik diyebilirim arkadaşlar. Daha fazla taktik videosu için arkadaşlar videoya like atmayı sakın unutmayın. Bugünlük video bu kadar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.